Ya kuruyorlar.
Cico pencereden biri giriyor ha. Dikkatli olun.
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser. One Op 4 remaining.
Daha yedim.
Defuser located. Disable it.
Oğlum bunlar niye burada yaralı Cico?
Friendly destroy the defuser.
Attım gazları kanka.
Mission successful.
Huh.
All friendlies were eliminated.
Ya ben şu şeyde oyalandım. Ben yoksa yukarı çıkacaktım tutmak için bunları.
Buradan giriyor. Dışarıya açtılar hiç.
Birini aldım, deli dana gibi kaçıyorum. Ana
Helal Cico safe oyna aman diyeyim. Sen bize lazımsın.
Birini daha aldım, deli dana gibi kaçıyorum.
Helal be Cico. Koridorda biri var. Koridora bakın. Aldı. Alamadım. Oha.
Beyler diffuser benim burada bu arada.
Ama çok Tamam. Koridorda biri var ha Cico.
Tamam.
Kapıya geldi.
Aldım.
Helal.
Op 4, last operator.
Kırdı. Tamam.
5 seconds left. One friendly remaining.
Tamam süresi bitti.
Tamam tamam.
Daha gelemez. Tamam.
Time limit expired.
Hadi böyle de getireyim size oyunu gençler.
Helal vallahi ya.